Selamlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle yine mutfakta bir temizlikle başlayalım. Öncelikle bir kabımın içerisine bir yemek kaşığı kadar ya da biraz tuz ile koyuyorum. Ve yarım limonu da kestim, elime aldım. Bu cam, ocak kenarındaki camlarımıza, ocaktaki camlı ocaklara, yağ temizlemeye birebir olan bir tarif. Onu önce size söyleyeyim. Gerçekten çok kolay, çok basit. Yarım limonu tuzumun içerisine bastırarak ne yapıyorum? Ocak kenarındaki camlara, tezgah üstündeki camlara bu şekilde ovuyorum biraz. Bazen böyle pratik, kolay bilgiler gerçekten çok mutfakta işimize yarıyor. Bu da onlardan bir tanedir. Sürüp de bir 5 dakika bekledikten sonra zannedersiniz ki temiz gibi görünüyor ama değil. Ondan sonra bir bakın nasıl böyle sarı sarı yağın aktığını göreceğiz birlikte. Bu şekilde ovmaya devam edeyim. Size bir tarafını çekip öyle göstermek istiyorum. Her tarafını değil. Ne yaparsak yapak mutfakta yağlar sıçrıyor. Zaman zaman ne kadar silseniz de öbek öbek oralarda tomurcuklar oluşuyor. Yağ tomurcukları. Tekrar bir tuza batıralım. Ve hafif de böyle sıkar gibi yaparak güzelce sürelim. Her tarafa gelecek şekilde o yağlı bölgenin üzerine sürmeye gayret gösterin. Çok zor değil, çok kolay. Herkesin elinde, evinde bulunan malzemeler. Buna benzer videolarım kanalımda çoktur. Onlara da göz gezdirirseniz çok sevinirim. Bulaşık makinesi temizliği, çamaşır makinesi, ne bileyim buna benzer ütünün kolaylıkları, aklıma gelenleri saymaya çalışıyorum. Çünkü çok video var da bu son yüklediklerime göre sizlerle söylüyorum. Başka ne olabilir? Halı yıkamada, ondan sonra bir bakın, girin, gezin. Sadece bir tane videoyla kalmayın. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz.
Fırın temizliği, ocak temizliği, demirlerin temizliği, parça parça çok işinize yarayacak bilgiler var. Ve sizlerin de farklı bilgileriniz varsa benimle paylaşırsanız ben de burada yaparak başka çoğu kişiyle de bu bilgilerinizi burada yapmış olurum. Bu şekilde de bana destek verebilirsiniz. Kendi sosyal medyanızda paylaşıp sevdiklerinize gönderebilirsiniz. Ben halen sürüyorum gördüğünüz gibi. Bir 5 dakika bekleyip artık bence yeter. Biraz dinlendireyim, bekleyeyim burada. Bu arada da telefonumu yaklaştırmam lazım ki siz tam göresiniz. Bu açıdan görünmüyor akan sarı sular. Ben telefonumu çıkartıp getirip böyle daha yakından size göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yağların ince ince aktığını görüyorsunuz. Ve şimdi bir bezimle güzelce çalıyorum. Daha sonra da kurutup silip işlemimi burada bitiriyorum. Sadece bu ön tarafı yanı olan burayı yaptım gördüğünüzde. Bakın burası bile temizlendi. Bazıları çok şey yapıyor, çok kirlisiniz, çok kirli bırakmışsınız. Bazen de video çekmek için bazı şeyleri böyle es geçerek bırakıyorum. Lütfen kırıcı olmadan güzel yorumlar bırakırsanız daha çok mutlu edersiniz beni. Eleştirin ama kırıcı sözlerle değil lütfen. Evet, elime hiç artık yağ böyle sürdüğünüz zaman pürüzler hiç yok. Işıl ışıl tertemiz oldu. Beni izlediğiniz için gerçekten sizlere koca kocaman teşekkürlerimi bırakıyorum. Benimle olduğunuz için. Elimi sürdüğümde gerçekten kaygan, hiç pürüzsüz. Yağlı olduğu zaman zaten elinizi süremezsiniz. Hep yağdır ve pürüzlüdür.
Böyle bir yarım limon ve biraz tuzuna işimizi bu şekilde bugünkü videomda buraya kadardı. Bitirdik. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için bir başka temizlik videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, benimle kalın diyorum.